Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tosuncuk büyüteceğiz. Evet, tosuncumuz bu oluyor. Ben ilk bölümü böyle deneme amaçlı oynadım. Oyun güzel bir oyuna benziyor ama tabii daha ilerleyen bölümlerde neler bekliyor bizi bilmiyorum tabii ki de. Şimdi tosuncuğumuzu inşallah oynatacağız bakalım. Ben bunu oynatacağım. Evet, tosuncuğumuzu büyütmekte başlıyoruz. Evet. Ok diyoruz. Evet. Bu bölüm oynamıştım ama yine oynayalım. Al yavrum bunu. Oldu mu? Buraya al. Buraya bir koy. Tamam, su fazla akmasın. Fatura sonra fazla geliyor. Al canım benim. Al bakalım. Tamamdır. Dur buraya geç abi. Dur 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 dur. Menü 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 menü. Dur, yanlış yaptık. Heh. Şimdi sıra bunda. Bunda ne yapıyoruz? Bezini değiştiriyoruz. Tamam. Tamam. Tosuncumuzun bezini değiştirelim. Bu arada tosuncumuzun adı Mübarek. Tamam. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Ay, şunu bir alalım. Şunu. Allah, yanlış yaptık. Dur, koy bunu. Koy bunu. Ay, yanlış yaptık. Tüh ya. Dur oğlum, koysana buraya. Heh. Heh. At bunu. At. At. Atsan. Ana, yanlış yere attık. Al lan. Al. At buraya. Ay senin yapacağın işe. Dur. Allah, ortalığı batırdık. Al. Lan. Dur. Bırak. Ha. Al şunu. Sür şunu. Tamam. Allah. Tamam mı? Tamam. Puh, Allah cezanı vermesin. Allah, ekranı da tükürükledik. Dur. Ha. Ulan çocuğun bir bezini değiştiremedik ya. Al. Al. Bunu al, buraya koy. Allah cezanı vermesin. Aman neyse. Al bunu. Al bunu. Çocuğun altını bezlemedik. Al bunu. Koy buraya. Bez nerede? Bez nerede? Al bunu. Bu neyle sürüyoruz bunu ya? Tamam, gitti mi koku? Gitti. Kocam beni dövecek ya. Hah. Aa, bu ne biçim bir oyun ya? Aha, başarım kazandık. First Nappy.
Bu neymiş? Din tamam. Neyse başlayalım. Evet, bunları tosuncumuza neler yapacağız? Welcome to first test Mother Smith. Tamam. Emzik buradaydı. Al emziği. Açalım. Tosuncumuzun emziğini şey yapalım, dur. Faturayı kocam da ödeyebilir ama boş ver. Al bunu. Şimdi evet, başka bu mu? Ha, mama yapacağız. Tamam, yapalım tosuncumuza mama. Mamaların fiyatları da uçtu ya. Alsana kardeşim. Ha. Al bunu, yıkayalım güzelce ne. Tamam. Tamam, bunu al. Allah! Düşürdük. Al bunu. Tamam. Buraya koy. Nerede bu? Ha. Dur sen de kapatalım. Tamam. Tamam. Kapat. Lan yanlış yaptık. Dur. Koy bunun içine. Tamam. Al bunu. Bunun pipet nerede? Al bunu. At buraya. Al bunu. Alsana kardeşim. Ha. Al kardeşim. Başka? Oğlum ne fırlatıyorsun? Ne yapacağız şimdi? Ha, emzik. Tamam. Al bunu. Benim tosuncuğum emzik istiyor tabi. O da benim gibi yeme içmeyi seviyor. Al bakalım. Al bunu. Oh, şükür. Bir diğer. Abo, burada bayağı şeyler olacak gibi gözüküyor. Bakalım. Of. Evet. Yavrucuğum. Yavrucuğum, senin emziğin nerede? Ah. Allah. Çık, aç kapıyı. Aç kapıyı. Dur. Yemek ye. Yemek ye. Yemek yesene. Yemek ye. Tamam. Oha, bebeğin sesi buradan geliyor. Al. Allah. Dur, yemek ye.
Ye bunları, danıtları manıtları ye, ne varsa ye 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 ye. Tamam bunu al. Bunu koy. Oynat. Lan bebek ne ağlıyorsun ya? Al al al. Al aslan parçası. Sen ondan mı istiyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Dur. Dur al bunu. Ben de ne pis bir kadın oldum ya. Dur. Ulan sen o şu yaşta rengi nasıl ayırt ediyorsun ya? Gel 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 gel. Oh. Başka ne istiyorsun tosunum? Hah. Şimdi o çıktı karşımıza. Ama sana. Allah Allah. Seni mi istiyor? Allah karnım acıktı. Ben ne yiyeceğim? Sen de ye. Tamam yedik. Biberon nereye gitti? Heh. Dur Allah cezanı versin. Çocuğa ne biçim yemekler yediriyoruz lan dur. Oğlum ne biçim bir oyunsun sen ya. Al şunu al. Tamam al bunu. Tamam oldu. Allah cezanı versin senin. Al şunu bırak şunu, adam akıllı bırak şunu. Al şunu, benim canımı sıkma. Al. Bebeği bıraktık oraya. Ben niye öyle bir şey yaptım? Lan ne yemek yiyeceğim ben? Ben gidiyorum ya. Ben evi bırakıp gidiyorum ya. Aa, ya. Öldüm, öldüm. Aa ölmedim lan, yaşıyorum. Ne yemek yiyeceğim ben ya? Of, evi altın üstüne getirdik. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki devam istiyorsanız eğer yine çekerim bunları, tamam mı? Hadi ben görüşürüz.